Öncelikle bu çatı altında bu kadar kıymetli insanlarla bir arada olmak, bu korona döneminin en zorlu kısımlarını atlatıp tekrar buluşmak çok önemli bir şey. Umarım Türk sineması kazanmaya devam eder. Biz çok heyecanlıyız. iki bin on dokuz yılında çektik bu filmi. iki bin yirmi idi dedi-, dediğiniz gibi vizyon tarihi ve şu anda sevdiklerimizle beraber buradayız.
Çok heyecanlıyım. Gerçek olduğunu hala inanamıyorum. Birazdan salona girip ben de seyircilerimizle aynı heyecanı paylaşacağım.
Pandemi şartlarından dolayı tabii ki bütün ülke etkilendi. E, o yüzden bizler de etkilendik ve vizyon tarihimiz ne yazık ki bu zamanlara kadar sarktı. E, ben e, başrol olmama rağmen filmimi hala daha görmedim. Sizlerle beraber izleyeceğim.
Tabii ki heyecanlıyım. Ee, bekleme süreci bizi daha da heyecanlı yaptı tabii ki. Ee, çok çok güzel bir ekiple çalıştık.
Bilmiyorum dublör e, kullanıldı kullanılmadı konusunu ama e, soygun filmi çekmek gerçekten kolay bir iş değil.
Komedi aksiyon karışık bir film bekliyorum ben açıkçası. Dublör de vardır illaki.
Güzel bir film yaptıklarını düşünüyorum. İzleyince göreceğiz. Çok merak ediyoruz. Yani yabancı türde çok ilgi çeken örnekleri var. Ee, inşallah güzel bir Türk yapımı da olur.
Hayırdır? Nereden çıktı bu paralar?
Bunun arkasında kim var, kimler var hepsini tek tek bulacağız.
Lütfen e, sinemalara ve tiyatrolara gidelim. Bence çok güzel oyunlar ve filmler bizi bekliyor. Biz de çok emek verdik. Bu emeğin arkasında durmaya çalışıyoruz. Sizler de destek olursanız çok sevinirim ve umarım filmimizi izleyip eğlenirsiniz.
Bu filmi izlerken lütfen ve lütfen, şu an büyük spoiler vereceğim ama asla telefonlarınızı tutmayın elinizde. Telefonlarınıza bakmayın, bir şeye dalmayın. Çünkü hakikaten en ufacık bir şey kaçtığı anda ne kaçırdık, ne oluyor diyeceksiniz.
Her izlediğiniz film okuduğunuz bir kitap demektir. O yüzden film izlemekten vazgeçmeyin.